Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kanalımın ikinci videoyla karşı karşıyasınız. Yanımda yine Batu var. Batu nasılsın?
İyiyim sen?
Ben de iyiyim. Arkadaşlar, eee, ilk videoya çok destek geldiği için hemen atmayı düşündüm. Eğer böyle destek gelirse yine her gün video atmaya çalışacağım. E, neyse çok uzatmayalım, videomuza geçelim. Dediğim gibi arkadaşlar ilk videoya o ka- çok iyi destek geldiği için hemen attım. E, ekrana zaten gelen yorumları görürsünüz. Arkadaşlar birçok kişi e, yorumlarda s- sesle ilgili bir şeyler yazmış. Hasta değilim arkadaşlar, sadece sesim değişiyor. E, bunu da bir bildireyim. Yani hasta falan değilim. Şu mavileri kıralım, sonra tekrar konuşurum. At şuraya T N T.
Hadi gidelim.
Adamlar.
Ya griler geliyor.
Of of. İki kişisini aldılar, alamadık.
Neyse griler onları kesecek.
Onları kesecek de bizi de kesecek.
Hadi yatağı koruyalım mı?
Koruyak.
Gri mi de yok.
Arkadaşlar açıklama kısmına yine Batunun kanalını koyacağım. Ona da abone olabilirsiniz.
O kanka.
Gitti ya. Bilir var ya sırf. Neyse biz de onlara gidelim kırmaya. İl atlamaları gerekiyor.
Oğlum onlar kırık zaten kırık.
Kırık mı? Aa.
Neyse gel buradan değil. Gel ilk başta şu fırında. Ben on iki olamadım.
Bu arada arkadaşlar ben shorts videosu da paylaştım. Oraya da bayağı bir görüntülenme aldı. Teşekkür ediyorum. Sadece abone ve like'larımız az. Onu da tamamlarsanız çok güzel olacak da öldüm. Sen ikinci parta geçtik. İlk partta birazcık kötü oynadık. Çünkü elimiz ısınık değil daha. İlk direkt e, girdiğimizde direkt kanal şeyi açtım, videoyu açtım. Elimiz az ısındı. Oynarız şimdi.
Girler.
<laughs> Ya. Düşürdüm.
Yani
Sıfır can. Sıfır can. Tamam. Tamam. Tamam.
aşağıda. Tamam. Aa gel gel gel. Şey Turkan konuşuyor.
Hadi. Of ya Batu ya.
<laughs> Pardon.
Sen gel şöyle. Aynen yedim. Of of çok pis renk attı. Batu dur. Blok makrosu. Yallah. Yeri de geliyor. Sen mi? Düz. Düştü mü? Düştü.
Şurada.
Ya birisini kesiyoruz, diğeri geliyor.
Aga. Gitme gitme.
Gitme gitme mi?
Selam.
Gitme gitme mi?
Sen nesin? Oha!
Kanka sen arkada ne yapıyorsun? Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya kaç like gelsin Batu?
Yine bir online.
Önceki videoya on like gelmedi ama bayağı bir ilgi geldi. O yüzden ama yani şu anda izleyenlerin tamamı like atsaydı on like, yani yirmi like görürdük.
En azından etkileşim.
Yani like atmayı unutmayın diyeceğim.
Aga eyvah. Boş ver mi de?
Evet. Kesileceğiz abicim, ne uğraşıyorsun ya? Birader ne uğraşıyorsun? Ciddi misin? Ay ciddi mi bu ya? Al.
Ben diğer taraftayım. Aga bekle. Buraya atlarsa ben oyalarım.
İki yüz dal dal dal. Bana atlayacak, bana atlayacak.
Aga geliyor geliyor gel gel.
Yallah! Yallah hadi. Hadi aldın onu. D J.
Öl lan.
<laughs> Ne yapıyor bu? Evet arkadaşlar, ikinci eli de e, win olarak aldık. Geçelim sıradaki tura. Arkadaşlar bu arada canlı yayınlar açmayı düşünüyorum. Önceki videoda da demiştim. Yani canlı yayınlarda birlikte oynayabiliriz. Gelmeyi unutmayın. Yani her an açabilirim canlı yayını. O kadar hazırım.
Koydum. Adamlar bende.
Geldim.
Hayır ya, tutundum da şey oldu. Adı neydi? Hmm.
Ya hayır. Oğlum bir canı vardı.
Full deme.
Bir canı vardı.
Full damage yedim ya.
Ben de fall damage demedim.
Lan iki tane daha altın gerekli. Koş diğer tarafa çabuk.
Tamam. Ben de.
Ya gidemeyiz, gidemeyiz, gidemeyiz. Bir dakika.
Evet, doğru.
Oh. Baksana şuna. Oha! Ne?
Hile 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 abi hile.
Yayın.
Hile hile böyle şey yok.
Ay hile, hile.
Adamı görmedin mi?
Baksana, baksana.
Bak bak.
<laughs>
Kanka yok böyle bir şey. Ama ilk başta ben anlamıştım aga bak.
Baksana, baksana.
Oyuna başlıyoruz bak.
Ya oynayacağın oyunu yapayım ya.
Hayır bak bir oğlum chatten en başa gelsene.
He?
Chatten en başa gel.
Geldim.
Kanka bak biz daha yolun ortasına gel, ay şey yola baş.
Baksana. Oha.
Oha oha.
<laughs> Oha. Oha. Dur dur izleyeceğim ben bunu bir dakika.
Kanka.
Oha.
Neyse aga şey dur bir saniye.
Baksana aga.
Aga dur bir dakika.
Baksana şuna. Allah'ın adını verdim. Bunun statistikası. Daha yok ama statsı da. Baksana oğlum bu. Bu ne ya vallahi. Adamların emekleriyle oynuyor ya. Bak. E adamda hem reach var hem bu, böyle blok koyuyor adam. Sanki Bedrock'ta oynuyor. Değişik ya. Şimdi izleyin nasıl vuracak. Bak bak. Kırdı tamam. Şimdi kaç blok öteden vuracak. Baksana oğlum. Direkt öldürecek. <laughs> Düştün mü? Ciddi misin?
Kanka.
Kanka. Bu ne? Dur bekle. Kanka sana geliyor, sana geliyor, sana, sana geliyor. Kes onu.
Lan.
Kes onu. Geldi. Batu sarı da geliyor.
Kanka bir şey mi?
Batu sarı da geliyor. Batu sarı da geliyor.
Eyvah.
Batu ne yaptın?
Oha sen ping. Oğlum pingim var.
Yallah.
Ya bir saniye dur aga.
Tamam.
Ya hayır, öldüm. Arkadaşlar bu maçtan sonra e, statsımı göstereceğim. Biz Batu'yla video çekmeden nerede de kasıyoruz. E, bayağı kasıyoruz hem de. Statsımı gösteririm. Sonra videoya başlayınca gösteririm. Diğer video çekince. Bir dakika. Sen kendini çok mu akıllı zannediyorsun? Atla ya atla, zaten bir kişi de. Bu ne? Ne yapıyorsun? Batu atla.
Aga geliyor. Yok. Tamamdır da şey. Ee, Aksen atlasana. Yazık. Oğlum ne yapacağız?
Aga bekle, canım da olsun biraz. Kaç demeye içer ki. Dur lan, canım da olsaydı.
Ha.
Tamam kırdım kırdım, tamam çok iyi.
Tamam. A- bana çıkmaya çalıştım.
Yatağa atladığım için yavaş işte çok agresif oynuyor ya.
Hı. Geliyorum bekle.
Bir dakika aga, blok koyulmayabilir.
Geliyorum. Geliyorum.
Aldım diğerini. Hadi hadi Batu. Hadi Batu. <laughs> Aynen. Bekleyeyim mi?
Kanka. Valla. Yok tamam tamam tamam.
Aldım.
Mid'e gideyim mi? Mid'i toplamışlar ya.
Ya şey adam vurdu, öldüm ya.
Aga.
Ya yalnız kaç kaç direkt kaç.
Acil kaçmam lazım. on üç tane elmasım var.
Tamam mor, morlar bir kişi, moru da kıralım hemen.
Evet mid'de bir aga geliyor, aga bize geliyor. Sakın çıkma be. Elmas, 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 kanka elmas.
Nerede nerede?
Adam bak. Şey işte. Kesin.
Yok burada. Aa, aa, görünmez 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 görünmez. Ana. Ya.
Ya.
Ay yes. Ya var ya senin.
Aşağı düşmeyelim.
Ya oğlum nasıl? Var ya son anda blok koydum da. Oğlum dur. Önüme. Oğlum pingim çıktı.
Aga bir saniye bak şunu yapacağım. Bekle bekle. Yanıma gel yanıma gel.
Dur aga. Aa, mor kırıldı ha.
Aga yanıma gelmen lazım.
Oo. <laughs>
Aga dur yanıma gel.
Aa, kırmızı tekkisi gel oğlum alırız. Dur win alacağız.
Tamam. Oh, dur bekle bekle. Aga al şunu. Oğlum dalga geçecek dur. Al şunu iç, iç onu.
Kaçıyor. Hay onu.
Oha.
Gel lan buraya. O bloğu sıkıştım, sen ciddi misin? Koş. Kaç rahat. Kaç adamım. Cici. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, görüşürüz. Bay bay.